Beraber hileli Brawl Stars'ta arkadaşlar şey yapabilmeyi göster, silmeyi, hesabı sıfırlamayı. Bildiğiniz üzere silip geri yüklediğimizde sıfırlanıyor. Bir de arkadaşlar şöyle sıfırlanıyor. Hemen ben açayım ayarlarımı. Ayarları girin. Arkadaşlar ayarlardan buradan uygulamalar diyoruz. Bekleyelim arkadaşlar. Şöyle bir açılsın. Ha. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. ReBrawl'ı buluyoruz. ReBrawl. ReBrawl. Bir dakika, radyoyu seçtim. ReBrawl Mods'u basıyoruz. Depolama diyoruz arkadaşlar. Ön belleği temizle diyoruz. Veriyi sil diyoruz. Basıyoruz. Sonra böyle bir şey diyor. Sil diyoruz. Bekliyoruz. Ve arkadaşlar oyun şöyle her şeyi şöyle yapıyorum. Şöyle gidiyorum. ReBrawl Mods diyorum. Arkadaşlar şu an oyun sıfırdan başlatılıyor. Şöyle. <clears throat> Biraz uzun sürecek. Bekle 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 bekle. Hadi açıl artık. Heh. Evet arkadaşlar, biraz uzun sürüyor sıfırladıktan sonra. Sonra açılıyor böyle. Bunu normal Brawl Stars'ta da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar böyle bir şey geliyor. Esrarengiz Kasaba izleyenler varsa aşağı yazsın. Esra Rengiz deyin. +1 yazın. Buraya ben ismimi şey yapacağım. Bekleyin. Evet arkadaşlar, ismimi şöyle yapayım. Arkadaşlar şu anda böyle gözüktüğüne bakmayın. Karakterin hepsi kapalı. Sadece bir Super Saiyan Colt açık. Bunu açmak için işte şey yapıyorsunuz. Mesela bir karakter çıkartalım. Videoyu kapatacağım. Sayan mı? Tik mi ne? Çünkü bir karakter daha var. Sayan diye. Aynen o oymuş. Spazmış. Arkadaşlar şöyle. Böyle yani hileli Brawl Stars'ı indirme videosunda bunlar geliyor hemen arkadaşlar. Hemen göstereyim hatta ya bu videoda. Arkadaşlar buradan ReBrawl diyoruz arkadaşlar. Sonradan ReBrawl en üstte çıkana basıyoruz arkadaşlar. Basalım he. En üstte çıkan, en başta çıkan linke basıyoruz. Aşağı iniyoruz. Burada arkadaşlar ReBrawl klasik Android olanını seçin. Sizinki iOS'ta iOS'u seçin. Benimki Android olanı seçtim. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Öyle yaptıktan sonra şöyle. Proset'te indirme sayfasına devam ettiğin arkadaşlar.
Okuyamadım İngilizcesini ya. Heh. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Classic APK Download diyoruz. Hemen basıyoruz arkadaşlar, böyle diyor. Ve alttan indir diyorsunuz. Ve indirilmeye şöyle başlıyor. Bakın. İndirmeye başlıyor ama şu an bende gözükmüyor. Ben onu bir iptal edeyim şuradan. Ne? Arkadaşlar şöyle indirme başlıyor. Bunu indirince rahatlıkla oynayabilirsiniz. Bugünkü videom bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.